Merhaba, writereader kütüphanesine bir öğrencinin nasıl giriş yapacağını ve nasıl sesli kitap oluşturacağını göstereceğim. Writereader'ı açıyoruz <clears throat> ve bir giriş yapıyoruz. Oturum aç dedikten sonra karşımıza üç seçenek çıkacak. Ben öğrenci girişini seçiyorum. Öğrenci girişi için öğretmenimiz her bir öğrenciye bir isim, kullanıcı ismi yazdı ve bir sınıf kodu oluşturdu. Bu sınıf kodunu öğrencilerime gönderdim. Evet, sınıf kodunu girdikten sonra bir giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra öğrencilerime bu şekilde görünecek. Burada sınıftaki öğrenciler, arkadaşlarının ve öğretmeninin yazdığı kitabı görüyor. Şimdi kendisi bir kitap yazacak. Alttan mavi artı butonundan bir kitap oluştura tıklıyorum. Kitabımıza bir isim veriyoruz. Ahmet'in ee, kullanıcı adıyla girdiğim için ben yine Ahmet'le ilgili bir kitap oluşturacağım. Bu Ahmet'in birinci kitabı olsun. Ahmet'in öyküsü diyelim. Kullandığımız e, kelimeleri seçerken öğrendiğimiz seslere göre seçiyorum. Şuraya da kitabın yazarını yazıyorum. Ve kitabımızın kapağı için şuradaki boya kutusundan bir renk seçiyorum. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Kitabımızın kapağına resim eklemek için üzerine tıklıyorum. İsterseniz e, writereader kütüphanesinden bir kitap e, resim seçebilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz aratabilirsiniz. Ne arayacaksanız. Diyelim kedilerle ilgili cat yazıyorum. Kedilerle ilgili bir resim arıyorsunuz. Ne isterseniz veya meyveler. Şimdilik kedi olsun. Evet, bir kedi resmi seçiyorum. İsterseniz ki resmi bu şekilde kırpabilirsiniz. Save diyorum. Ve kitabımızın kapak resmi de hazır. Şimdi kitabımızı kapağından itibaren seslendirmeye başlayabiliriz. Şuradaki mikrofon ikonuna tıklıyorum ve izin ver diyorum telefonuma. Şu an yapamıyorum ama sizler eminim yapacaksınız. Kayıt aldığım için izin vermiyor. Mikrofon ikonuna tıkladıktan sonra e, kitapta kitap kapağında yazan e, metinleri okuyup kaydedebilirsiniz. İkinci sayfa eklemek için şu alttaki sayfa artı butonundan, şu ikisi yukarıda gri şekilde görünen sayfalar ücretli sayfalar. Biz mavi olan sayfaya tıklıyoruz. Yeni bir sayfa açtık. Resim almak için isterseniz yine kütüphaneden, isterseniz aratabilirsiniz, isterseniz de E, kendi telefonunuzdan bir resim seçebilirsiniz. Ben şimdi aratmak istiyorum. Yine kedi diyeceğim. Kedi diyelim ve şunu seçelim. Örnek bir kitap olduğu için şöyle. Şuraya yazım yazıyorum. Ahmet kediye yem attı. Kedi mutlu oldu. Yazdıktan sonra seslendirmeye geçiyoruz yine. Mikrofon ikonuna tıklıyorum. İzin verdikten sonra şu an bana izin vermiyor. Yazdığımız cümleleri okuyoruz ve kaydet dedikten sonra bu sayfada hem yazınız hem de sesiniz kaydedilmiş oluyor. Yine aynı şekilde yeni sayfalar ekleyebilirsiniz. Paylaşmak için ise kitabınız bittikten sonra paylaşmak için ileri diyorum ve bu son sayfa, gördüğünüz sayfa. Kütüphaneye gidiyorum. Bu benim kitabımdı. Hazırladığım kitap. Düzenle diyorum tekrar ve paylaşımı açacağım. Ve bu şekilde kitabımız hazır. Kütüphaneye gidelim. Kütüphanede Ahmet'in yazmış olduğu kitabı görüyorsunuz şu an. Sınıf kitaplığına Ahmet'in kitabı da eklendi. Bu kadar. Teşekkür ederim.